Arı mayamız hazır. Çünkü pompayla şişirdik. Bu kadar güzel güçlü durdu da. Aras kuzu pompayı şimdi kaçırdı. Arımaya merhaba, bayağıdır seninle görüşmüyorduk. Tabii ki inecek bir yerde çünkü bunun bir küs kusuru var. Aras tişörtünü değiştirmiş. Ha annem söyle. Şarjını tak telefona, telefona gitmeyeceğiz. Eylül'ün bugün e, kursu varmış. Yaz kurslarından birine yazılmış. Helal olsun. Aferin. Gidiyormuş. Benim oğlum istemediği için biz yazdıramadık. Şimdi burada Aras iki tane havlumuzu koydu. Burayı asılacak e, çamaşırlarım var sepette ama. Vallahi hak getire. Kim uğraşacak onunla dedim kendi kendime. Ah size anlatsam başıma gelenleri, uyuyakalmışım ya ben kızlar. Yemin ediyorum var ya bayılmışım resmen. Ee, şimdi bir cipsi Aras getirmiş. Bunu götürür, götürürüz yanımızda. Şu benim pareom siyah. Aslında beyaz daha uyumlu olur üstümle de. Neyse siyah götüreyim. Siyahı severiz değil mi? Şimdi bu havlular hazır. Deniz yatağı hazır. Güneşlenecek zaten, saati geçtik. Saati söylesem şok olacaksınız. Üzerime ne giyeyim diye düşünüyorken diyorum ki acaba. Heh.
Senle beraber yüzeceğiz değil mi?
Şunu giyeyim. Tabii tabii.
Derine yüzer miyiz?
Şunu mu giyeyim? Aynen. Şunu geçireyim üstüme. Hadi gidelim.
Denize yüzeceğiz mi? İkide bir tırnaklarım çıkıyor benim. İçeri bir her yeri simsiyah oluyor.
Aras bu sağlıklı olduğun anlamına gelir. Ilık suyla şu anda kahvemi ve şekerimi açıyorum.
Neden? Neden?
Kahveyle şekeri açıyorum sıcak suyla. Üzerine soğuk su ilave edeceğim ama evimizde soğuk su olmadığı için çok malum, normal yani. Alıştık. O yüzden <laughs> yani nasıl yapacağız bilmiyorum. Ben şişeleri dolduruyorum. Aras Kuzu ve Yusuf Bey içiyor. Geri yerine doldurmuyorlar suları. Bu açıldı. Heh. Aras'ın balonu aramaya şiş... Ama sen ona çok güvenme. Ben sana ne söyleyeceğim biliyor musun? Ee, o var ya birazdan iner yani. Haberin olsun. Bulaşık makinesi bitti.
Aynen.
Bugün çalıştırmıştım. Onun boşalması lazım. Bir uyumuşum, bir uyumuşum. Gerçekten. İşler sakinmiş. O yüzden gitmedim bugün. Bunun üzerine marketten aldığım soğuk suyu boşaltacağım. Alın size soğuk kahve. Kendime soğuk kahve yaptım. Vallahi uyuduktan sonra şey gibiyim. Sersem gibiyim. Uyanamadım, ayılamadım, kendime gelemedim. İki tane elma, bir tane nektari vardı. Bu nektar da çok sağlam çıktı ya. Kaç alışveriş öncesi almıştım. Aramaya burada bizi bekliyor. Havluları aldık. Çok daha fazla da bir şey almayacağım.
Ee, maksat denize girip çıkmak. Almayacağım deyip de hala çerezi falan doldurmaya çalışmama ne diyorsunuz? Hadi kahvemi al, yürü gidiyoruz. Sana içecek şeyden alırım. Karnım da aslında sanki acıktı gibi. Çünkü sadece o olan su böreğini yedim. Başka da bir şey yemedim. Bak ay ay yapma şu gösterileri yapma. Şu kahve patlar da her yere dökülür. Yapma çocuğum. Hava karardı, saat yedi biz çıkana kadar. Hadi. Zaten altıda uyandım yani. Vallahi billahi bir saattir kendime hala gelemedim. Ya bu öğlen uykusu, öğleden sonra uykusu hiç bana göre değil. Hiç bana göre değil. Hadi kartımızı alalım, anahtarımızı alalım. Şarjımız doldu. Aras gitti şarjı çekti. Çamaşırları falan artık gelince asacağım. Başım var ya çok fena. Hiç uyumasaydım keşke. Tabii ki BİM'e geldik. Ya BİM'in çok da böyle bulaşık deterjanını A yüz bir varken almak istemezdim. Şok'ta da güzel mesela şeyler, indirimler oluyor. Yumuşatıcı da falan ama hadi denizde sahile en yakın yer burası diye buraya geldim. Güneş zaten battı yani. Biz bayağı geciktik artık şey için, deniz için. Hı hı. <laughs> Aramayı aç hadi, kapıyı aç bari. Hadi bakalım. Ben uyumuşum ya. Söyledim mi bilmiyorum. Daha kendime gelemedim. Bu gündüz uykusu bana hiç iyi gelmiyor. Hala başım ağrıyor yemin ederim. Ay şimdi Aras'cığım sahilde hem yiyecek hem içecek ne istiyorsan al. Benim orada başımı ağrıtma. Dondurma istiyorsan dondurma da alabilirsin. Kaldır onu geri. Gel oraya, kaldır onu geri. Heh, ben de hemen deterjanlar bölümüne geçiyorum. Deterjanlarımı alayım, bir soğuk çay alayım kendim. Hatta şey alayım yani litrelik maden suyu varsa ondan alacağım. Hadi bakalım al ne istiyorsan. Domates yemeyeceksin. <laughs> Sahilde yani.
Hadi sen de.
Hadi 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 yürü. Yürü aşkım. Ay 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 ay. <laughs> Ne güldüm ya. Durun anlatacağım şimdi, bir yerleşeyim. Buyurun efendim. Saat altıdan sonra, hatta yedi civarı. Böyle sakinlik var burası.
Hayır, uzağa gitmeyelim.
Tamam, nereye istiyorsan seç.
Yaşasın komutan.
Seç hadi. Ama çok kalabalık, çoluk çocuklu olma Aras.
Komutan. Şurası bak anne, şurası.
Yok çok çoluk çocuk.
Şurası çok kötü.
Aras, Aras gel. Şu aşağı inelim annem. Çok çocuk var, çok ses var.
Hayır anne, o şuraya bak, bomboş bomboş anne.
Ay yok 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 yok. Aa, tamam hayır anneciğim.
Hayır şuraya bak, şuraya bak, araya bak.
Onların sesi oraya gelir anneciğim.
Bomboş bomboş şurası. Bomboş orası.
Bakar mısın ne kadar ses yankı yapıyor. Biraz şöyle ileriye gidelim, orada çocuk falan yok.
Bomboş şurası.
Uf, azıcık kafa dinleyeyim dedim.
Görmüyor.
Yok illa. Çünkü kendine arkadaş arıyor. Ama şu güzelliğe bakar mısınız?
Hayır anne anne.
Güneş batıyor.
Arkadaşlar Allah için bir söyleyin. Şurada bir tane kişi yüzüyor mu?
Tamam da annem, o ses oraya yankı yapıyor. Biraz ileriye gidersek bizim sesimiz onlara gelir.
Bence şurası daha iyi.
Şurada aile var. Ya ben seviyorum aslında ailece tatil olmasını, böyle insanların denize gelmesini. Mesele o değil ama çocuk sesi baksanıza şuraya kadar bile geliyor. Ben biraz dinlenmek istiyorum bugün. Hazır böyle şey yapmışım, relax yapmışım.
Deniz sesi var tek işte.
Neyse şurada bir tekne var.
Adam Adama bak adama.
Anneciğim hayır hayır hayır, burada oturamayız. Anneciğim gel buraya. Orada iki erkek, orada iki erkek. Babam vlogu izledim, beni gebertir, olmaz orası, gel. Gel gel gel. Gel. Gel birazcık şöyle gidelim.
Ne yapayım ben şimdi?
Hiçbir şey. Yükü taşıyan ben. Sen orada küçücük bir arımayayı taşıyorsun.
Aa, zorlanıyorum.
Ne yapayım ben diye soruyorsun. Ben geçen Aras buraya geldim. Kendi kendime böyle bir izin verdim dinlendiğim gün. Buranın gölgesinde dinlendim aşkım. Yani taşların berraklığı, temizliği maşallah. Şimdi var ya deniz o kadar güzeldir ki. Eylülcük gelmedi. Eylül bugün neredeymiş? Kurstan sonra konsere mi gitmiş, bir yere gitmiş annesiyle. Ondan sonra biz de anaoğul geldik. Bir yandan da iyi oldu aman boş verin. Birbirlerini yiyorlar var ya. İki çocuk. İki, hayır hiçbir yere gel. Bak seni nereye getirdim bak. Denize girip çıkabileceğin iskele.
Ama bomboş, bomboş yer vardı.
Bak arkadaşlar var, çocuklar var. İstersen tanışırsın. Yoksa da hiç sorun değil. Hiç gerçekten önemli olan benim kafamı dinlemem. Ha şurası çok iyi. Harika. Harikulade. Bak ses yok.
Hadi gidelim.
Çocuk sesi yok, bir şey yok. Mis. Hı. Hadi gel bakalım.
Şuraya oturak işte.
Hayır oraya oturamazsın. İnsanların havlusu var. <laughs> Ya şu suyun berraklığına bir bakar mısınız? Sakinliğine, dalgasız. Beni çağırıyor benimki. Tabii arımayı götürmedi. Gelirken getir dedi. E, oldu canım, siparişle çalışıyoruz. Ne aldık? Çiğ köfte dürüm aldık. Soğuk su. Bir de kadife tatlısı. Tabii ki evimin eksikleri ilk vlogta söylemiştim size. Sabahki vlogta. E, bulaşık deterjanı, çamaşır e, tozu, bir de yumuşatıcı eksikti. Onları da aldım. Bak bak. <laughs> Ya böyle kardeşleri görünce Aras'ın böyle yüzündeki ifade beni deli ediyor. Böyle şey yani tatlı bir ifade var ve <laughs> bak bak. E, tabii geç olur yani. Şunlar mesela tahminimce kardeş ikisi de. E, ablası büyük, e, erkek çocuk küçük. Ama yaş farkı çok fazla yok aralarda. Yani maksimum olsun bir buçuk iki yaş. Bilmiyorum tabii, emin değilim. Belki akraba çocuğu da olabilir. Şimdi Aras'a kardeş böyle tek başına denize girdiği zaman falan böyle insan, iki tane çocuğu gördüğündeki yüzündeki ifadeden dolayı diyorum ki acaba yapsam mı bir çocuk daha ama <laughs> Ay, Aras her zaman hazır, her zaman istiyor. Yusuf da öyle de işte benim biraz tamamen böyle hazır olmam lazım. Bak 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 ablasının doğuyor. O da gülüyor onlara.
Bu yaştan sonra olsa ne olur? Kaç yaş aralarında? on, hatta on buçuk, on bir bile olabilir. Yani çok büyük bir yaş farkı ya. Birbirlerini anlayabileceklerini hiç zannetmiyorum. <laughs> O yüzden bir şeyde, bir şeyler de zamanında güzel demişler ya. Tekrar bir güneş batımı bir bakar mısınız? Ay birazcık kendime geldim. Oksijen aldım. Şu havayı e, soludum. Vallahi çok kötüydüm. Uyandım. Ya ben o kadar saat nasıl uyuyabildim şaşırdım yani kendime. Tamam geliyorum. Allah rızası deme. Çok ciddi şeylere kullan bu kelimeyi. Her şeye kullanma. Terliklerimi giydim de bugün. Çantamızı bir şunu atalım. Şunu da almışım yanımda. Bütün kredi kartları, anahtarlar bunun içinde. Sonra işte onu ona takviye et bilmem ne, uyku sersemi hiç vallahi bana bayağı zor oldu. Of, hadi gidiyoruz bakalım. Aras çağırıyor. Ay, birazcık kendime geldim ama açım, feci açım. Ee, Yans Butik'ten bana mesajlar geliyor, bildiriler geliyor, siparişler geliyor. Ya ben sizi yerim yerim. Oh, sizin beni bu kadar destekleyeceğinizi, sipariş vereceğinizi bilseydim gerçekten gerçekten çok öncesinden açardım ama her şeyin bir vakti zamanı vardır. Rızık denen şeyin vaktinde olduğuna o kadar inanıyorum ki ben. Galiba yarın cumartesi pazar. Pazartesi günü çünkü P T T kargo cumartesi pazar çalışmıyor. Diğer kar- kargolar da cumartesi sormam lazım. Geliyorum, bir şey anlatıyorum. Hani bir şey konuşuyorum. Yani sanki cumartesi günü bir kargom daha var gibi görünüyor. Bakalım diyorsanız ki ah Nigar'cığım ah gerçekten galiba bu işi tutturduk. Olabilir mi? Yok, erkenden sevinmenin e, gereği yok. Bakalım zamanla. Bakın şu e, yürüme yolları. Gitmeyeyim mi? Buradan direkt mi gireyim? Tamam tamam tamam. Patron konuştu. Derine gidemeyiz. Arı mayayı önce tam bir şişir.
Neden?
Al sana mayayı getirdim.
Hayır. Hayır. Sen bin buna, ben binmeyeceğim.
Hadi bakalım. Tamam.
Hadi hadi gel.
Ay ay, abo, sıcak dediğin su bu mu Aras?
Ha?
Sıcak dediğin su bu mu? Ay. <laughs>
Ne oldu?
Çok soğuk.
Yo çok da sıcak anne, ben direkt geliyorum.
<laughs> İnanamıyorum. Sen beni kandırdın.
Hayır çok da sıcak anne.
<laughs> Ay Aras dur, dur.
Sıcak.
Sırtıma falan sakın atma, daha sırtım ıslanmadı.
Sıcak.
Gel hele gel yanıma gel, resim çekinelim.
Sıcak sıcak.
Gel aşkım.
Sıcak anne.
Babasını çağırdık. Hatta Aras aradı değil mi aşkım? Dedi ki baba gel dedi, biz de denize gidelim, sahile gidelim.
Evet.
Dedik yok oğlum ben çalışıyorum.
Spor yapıyorum.
Gel gel resim çekineceğiz. Yanıma gel, aynı karede bulunalım. Arımaya benim hayatımı kurtardı. Aa, çabuk ol. Ay. Ha onlar Türkmüş.
Çocuklara.
Ben de Kazak çocukları zannettim. Niye tanışmadın? Türkçe konuşuyorlarmış zaten. Ha.
Anne gel derini açlak.
Gel.
Hadi.
Gel önce bir resim çekelim Arımaya'yla.
Derini açlak derini.
Babana resim atacağız gel. Ay yüzdük. Gerçekten su şahaneydi. Bir tık sanki soğuk gibiydi ama sonra alışıyorsun. Bu arada Eskişehir'den e, <laughs> Mert'le tanıştı Aras. Şurada yüzüyor. Topun peşine gidiyor. Aras da tam zaten topla, topla e, denizde yüzecek, oynayacak oyunlar istiyordu. Yanımızda ama top yoktu. Çok güzel anlaştılar, kaynaştılar. Şu mavili olan hanımefendi e, e, babaannesi mi anneannesi mi bilmiyorum ama nenesi yani <laughs> öyle söyleyeyim. O da onların başlarında bekliyor. Haliyle anlayabiliyorum endişesini çünkü Eskişehir'den gelmişler. İşte denizli ortama giriyorlar, tatildeler, çocuğa sahip çıkmak lazım. Çok haklı. Yani <laughs> çünkü bizimkiler e, şey e, nasıl söyleyeyim size, Aras o kadar denizde büyüdü ki deniz e, yerinde yerinde doğdu ve denizin olduğu bir yerde doğdu ve Aras'a göre e, şey e, çocuk oyuncağı öyle söyleyeyim ama tabii e, denizin şakası olmaz, o ayrı bir şey de. Hani şey geldi bana, birazcık tuhaf geldi. <laughs> Kadının çocuğun başında beklemesi. E, bir yerde haklı, çok iyi. E, çok aslında e, çocuklarımızı gözümüzün önünden asla ayırmamak lazım ki hele su işin, için, içinde olduğu zaman asla şakası olmaz. Ben tabii kıyıya her zaman havlumu, yani ne bileyim denize geldiğimiz zaman havlumu işte yerimizi her zaman denize yakın seriyorum ki çocukları görebileyim, görme hizasında olsun. Bunun şakası olmaz ama Aras yüzmeyi biliyor mesela. Ee, ama dediğim gibi temkinli olmakta fayda var. Ben acayip açım artık, bir tane şey yiyeceğim yani görünüyor. Şunu çiğ köfte. Hı hı, acısını yemeyeceğim. Bu arada bunların acı sos ve nar ekşili olanı vardı. Böyle iki tane pakete bölüyorlardı. Şimdi sadece acı sos koymuşlar. Nar ekşiyi kaldırmışlar. Çok ilginç. Bir de Aras kadife tatlısı istedi. Beraber aldık. O da aldı. Ben de birer tane aldım. Bugün bayağı bol kalorili bir gün yaşayacağız.
Ay.
Sen ne ara yedin?
Ben yemedim ki.
Bu kimin çöpü?
O senin çöpün. Onun içinde ya.
Hayır bu kimin?
Onun içinde bak, benimki burada.
Ha.
Aras yemeğe tatlıdan başladı. Ben de valla bundan başlayacağım ama bunun şeyi sanki bir tık kalın oluyor gibi geldi aklıma. <clears throat> Gerçi tarihine baktım, daha yeniydi. Dur şöyle yapalım. Birazcık şeyini, lavaşını ben kesiyorum çünkü çok aşırı aşırı lavaş hoşuma gitmiyor. Allah'ım affetsin. Ee, getir açayım, getir aşkım, getir annem, annem getir. Getir, o dişine yazık annem.
Hadi.
Genelde şuradan açılıyor, haberin olsun da canım, alttan yukarıya doğru. Bu acı sos yiyecek misin, açayım mı?
Yemeyeceğim.
Ben yemeyeceksen tamam.
Sen yersin.
Ben yemem, al. Şu e, şey gibi.
Ben de yiyeceğim. Acı sos istiyorum.
Acı sos istiyorsan aç yani, ben ne yapabilirim. Şimdi fazlasını kestim. Aldım. Kesmek de değil de şöyle şu kadarcık bir lavaş kaldı. Bakalım. Ben genelde seviyorum ya abimin şeyini ama inşallah tazedir. Şimdi la, şeyi e, vaktine daha zaman vardı. Midye. Midye. Vereceksen ben sana on tane alırım. <laughs> Tamam. on tane ona ayrı, on tane bana ayrı. Yani yirmi tane midye istiyoruz. on beşten ama anlaştığımız gibi. Tamam, burada yiyeceğiz. <laughs> Biz şimdi e, şunlara <laughs> aç, yani karın toklu, karın açlığıyla şunlara bir başladık. Ama Aras yarısına getirdi bu arada. <laughs> Sonra efendim?
Şimdi mi vereyim? Vereyim mi yoksa paket?
Tabii tabii, hayır, burada başlayabilirsiniz servise. Çocuk da şaşırdı. Bunlar ne diyorlar anlamadı ki tabii, YouTube'a çe- çe- çekim yapıyorum ya. Çocuk şaşırdı. Şuraya koyabiliriz. <laughs> Ben şimdi yani açım ama aynı zamanda bunu yemek istemiyorum. Bir baktım şuradan midyeci, midyeci geçiyor. Ah, deniz ve midye nasıl olmaz ki? Tanesi yirmi liraymış normalde. Dedim ki pazarlık yaptım. on tane alacağım. O, on beş liradan tanesini verecek. Aras da dedi ki ben de on tane yerim. <laughs> Ama Aras'ın parası var. <laughs> Değil mi Aras? Kendisi verecek parasını. <laughs> Şimdi onar tane de midye yiyeceğiz. Of. Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Geçen Migros'a e, şeye gitmiştim, alışverişe gitmiştim. Şaka bir yana hani gülüyoruz, eğleniyoruz falan da bu midyelerin nasıl doldurulduğunu, nasıl emek harcandığını, o limonun bu mevsimde ne kadar pahalı olduğunu o kadar iyi biliyorum ki gerçekten yani ederi çok normal, öyle söyleyeyim size. Tabii birazcık şey yaptım, düşürmeye çalıştım ama yok yok hiç e, Hakkını kimsenin yiyemeyeceğim. Bunu pişiren var, buraya getiren var. Sahilde bu kadar insanlar dolaşıyor ediyor. Çok teşekkür ederiz.
on tane
Bu senin Aras'cığım.
limon.
Hı, teşekkürler.
Evet, şunu da alayım.
on tane Aras'ın midyesi geldi. Of. Hele bak bakalım. Aa, etli etli. Sinem'den e, şey edindim. Bizim e, e, Göynük'teki şey, Göynüklerden çıktı ya Kemer. Kemer'de beraber iş yapıyorduk ya Sinem ortağımla. Oradan anlamıştım. Mesela şuraları çok fazla turuncu ve etliyse o daha faydalı, daha böyle etli etli midyedir diye biliyordum. Tecrübeyle sabit. Aras bekle al. Aşkım limon sık. Heh, hepsine sıkalım istersen, hepsine düşsün. Bir tane daha tabak, yani bunu daha açmadık da şu tatlı şey yapalım, şuna verelim aynen. Şunu kullanalım. Heh.
Şimdi
Teşekkür ederim. Hadi ye bakalım. Puanla. Midye yiyeceğiz.
yedim ki iki tane attım.
Hadi bir at ağzına. Biz kamerada çekmedik.
Ağzıma attım ben.
Bir at bak. Ay ne güzel deniz mahsulü koktu, balık gibi mis. Hı. Tamam canım, sen de iyice. Dur, alttakiler limonu almadı. Alttakilere sıkacaksın onu.
Sıkıyorum ben onları.
Kullanma. Ya bahçemizde limon dört tane limon ağacı var. Dört tane beş tane ve biz bu kadar limona şey yapıyoruz. İnandırıcı gibi değil gerçekten ya. Hayat ne hale geldi. Bu arada geçen şoka gittim. Limonun kilosu olmuş yetmiş dokuz lira, seksen lira yani. Şu limonun e, tüm olarak dört tane limon bir kilo ediyor zaten seksen T L. O kadar böyle. Ne oldu? Beğendin mi? Çok limon sıktın değil mi?
Anne limonla çok güzel. Çok güzel.
Bir tane daha ye. Hadi çekemedim. Oo, Aras bu kadar hızlı olma ya. Bir kibar kibar ye. Göster. Of. Beğendin mi? Ha? <laughs> Ay inanamıyorum Aras sana ya. Ay çok teşekkür ediyorum. Limonumu alabilecek miyim yoksa bu limon bize kadar mıydı? <laughs> Teşekkür ederim. Yani dört tane limon bir, bir kilo ediyor ve seksen lira kilosu. Ondan dolayı hani e, pazarlığın neresini yapacaksın? İnsanlar da burada sıcakta geziyorlar, soğukta geziyorlar. Ondan dolayı emek emektir. Aras ben sana bir şey söyleyeyim. Bak bana hep beyazlar geldi. Asıl sarılar sana geldi. Bak turuncu olanlar daha etli oluyor ya, o yüzden. <laughs> Karnın doyunca öyle eğlenirsin işte. Bak bak keyfe bak, adama bak ya. Yemin ederim ona servis yapayım derken limon sık parayı öde bilmem ne. Bak keyfine bak şunun. Bak göstereceğim size. Aa, şuna bak ya. Vallahi billahi hayat ona güzel. Bak. Heh. <laughs> Ay ben seni yerim. Arkadaşı gitti. Yarına randevulaştılar. Saat sekiz gibi. Ama ben sekiz gibi gelebilir miyim bilmiyorum. Gelirsek de zaten onu ben <laughs> getireceğim zaten. Yan tarafta çocuklar var. Bir sürü konuşuyorlar. Başımı yoruluyor. Vallahi. Hı. Arımaya'yla bugün dost oldu. Bak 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 bak. Bilerek atıyor kendini aşağıya. Aslında yüzmeyi de biliyor, biliyor musunuz? Arımaya'yla hepten yüzer. Şey yapıyor, ilgi çekiyor. Bak ay ben seni yerim annem. Aşkım benim. Ben daha, ben daha, ben daha. Bakar mısınız? Ne midyeye başlayabildim. Aras bitirdi. Bakın. Hatta benden bir tane bile aldı. Yani hani onar onar sipariş verdik ya. Aras on bir tane yedi. Ben daha dokuz burada kaldı. Dur şunu şöyle yapayım. Hı. Daha ne dürümümü yiyebildim. Ne midyemi yiyebildim. Soğuk kahvem bile bitmedi. Heh. Bak tatlım da burada. Aras tatlısını yedi. Hiçbir şey yemedim ya uyandığımdan beri. Bu nasıl bir şey? Şunu bir ısırık aldım. Tam başladım yemeğe. Aras beni çağırdı denize. İlk denize girişimde. Ondan dolayı vallahi billahi hiç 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 keyfine bile bakamadım bugünün. Yani gün Aras'a doğdu. Öyle söyleyeyim size. Kapanış için gelen bir Nigoş ertesi günden değil, iki, iki gün sonradan. <laughs> Ay anne oğul çok güzel bir gün geçirdik. O sahilde akşam saati gerçekten paha biçilmezdi. Biz aslında e, cumartesi günü içinde randevulaşla, randevulaştılar arkadaşıyla ama biz gidemedik. Evdeydik. E, Yusuf dinlendi. Söyledik aslında gidelim hani arkadaşıyla randevulaştı. Yusuf dedik deniz bizi iyice yorar, boş verin evde kalalım falan. Ondan dolayı gitmedik ama e, çok keyifliydi. Keyif aldık, güzeldi. E, ben şimdi kapanış yapacağım. Ta iki gün sonraya kaldı kapanış çünkü montajı anca oturabildim. Ee, kısa bir vlog oldu belki ama olsun, böyle güzel dinlendik. Ee, ondan sonra zaten denizden geldikten sonra duş falan e, ve e, yemek yedik. Patlıcan musakkam gündüzden vardı, onu yapmıştım. Yemeği yedik, yattık, başka da bir şey yapmadık. Ertesi günde zaten maçımız vardı. Yani dün pazar, dün cumartesiydi ve dün de bütün günü evde geçirdik, dinlendik. Ailece <laughs> vloglamadım. Ee, arada böyle şey hiç telefonu elime almadan e, sakin sakin dinleniyoruz. Çünkü Yusuf pek sevmiyor yani sürekli telefon elimde olduğu zaman hiç bana tadını çıkaramıyorsun diyor bana. Neyse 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 sizleri öpüyorum, seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki vlogda görüşürüz. Bye bye.